Kıymetli hemşerilerim, Karaman'ın güzel ve asil insanları, hepinize saygılar sunuyorum. Artık seçim kampanyamızın sonuna geldik. Bu süre boyunca bize desteğini esirgemeyen, AK Parti'ye gönül vermiş başta teşkilatlarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız olmak üzere bütün gönül dostlarına buradan teşekkür ediyorum. Ayrıca basın mensuplarımız bu süre boyunca yoğun ilgi gösterdiler. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Ve bütün Karamanlı hemşerilerime seçim kampanyası boyunca bize gösterdikleri hoşgörü, bize gösterdikleri sevgi ve saygı sebebiyle ayrıca teşekkür ediyorum. Artık seçim boyunca söylenecek söz bitti. Biz de seçim kampanyamız boyunca pozitif bir seçim kampanyası yürütmeye çalıştık. Sadece projelerimizi anlattık. Karaman'a kazandıracağımız yatırımlardan bahsettik. Yer yerde tabii ki belediyemizin hatalarından, yanlış uygulamalarından bahsetmek suretiyle doğruyu göstermeye çalıştık. Bugün artık söz sırası aziz milletimizde, aziz Karamanlı hemşerilerimizde, sözde, yetkide, kararda kıymetli hemşerilerimin, Karamanlı değerli hemşerilerim artık şehrin beş yıllık geleceğini düşünerek beş yıllık Karaman'da nasıl bir belediye idaresi istediklerinin kararını verecekler. Bu karara saygılıyız. Bu karar bizim için çok kıymetli. Belediye idaresi gerçekten şehrin sosyoekonomik yapısını kurmaktan tutun da aynı zamanda kültürel etkinliklerde, ekonomik ve sosyal gelişmişlikte, kalkınmada çok önemli bir idare. Pek çok şehir belediye idaresinin katkısıyla Türkiye'de önemli gelişmeler kaydetti. Karamanlı aziz hemşerilerim de bu önemi düşünerek beş yıllık süreyi değerlendirecektir diye düşünüyorum. Belediye idaresi gerçekten önemli. Hayatımızın her alanına dokunan bir kamu kurumu. Dolayısıyla bu noktada verilecek kararın önemli olduğunu düşünüyorum. Ben şimdiden bütün Karamanlı hemşerilerimin iradesini saygıyla karşılıyorum. Burada asıl temennimiz şu: seçim sonucu ne olursa olsun kazanan Karaman olsun. Birlik ve beraberlik olsun, kardeşlik olsun, dostluk olsun ve Karaman inşallah huzur şehri olsun. Şimdiden Ramazanınızın geri kalan kısmını inşallah hayırlı olmasını diliyorum, tebrik ediyorum. Bayramınızı da bu vesileyle tebrik ediyorum, saygılar sunuyorum.